Siz ne oynuyorsunuz acaba?
Top oynuyoruz.
Top oynuyorsunuz. Kaleye gol atma mı?
Hı.
Kale neresi? Bu iki koltuğun arası kale mi? Ve Rüya kaçırdı. İnanılır gibi değil, Rüya kaçırdı. Sıra Rüzgar'da. İyi oynayın bakalım madem. Siz oynarken ben de çikolatalı Oreo mu yesem acaba? Siz de mi istiyorsunuz? İstiyor musunuz? O zaman gol atana bir tane Oreo, anlaştık mı?
Evet.
Hadi alın bakalım topu. Git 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 git. Koy bakalım oraya. Şimdi 1, 2, Rüzgar çekil, ablan gol atacak.
Rüzgar çekil.
1, 2, 3. <gasps> Dışarıda. Sıra Rüzgar'da. Geç bakalım Rüzgar. Atabilirsen eğer.
İki hakkımız olsun.
Bir hakkınız daha olacak. Her seferinde bir tane daha. Orada değil oğlum. Kale burada. Gel. Sıra sende. At bakalım. 1, 2. Aa, Rüzgar'ınki giriyor mu? Giriyor mu? Aa, o da girmedi. Sıra Rüya'da tekrar. Hadi bakalım Rüya, al topu. Ama bir gol atan olmazsa ben çikolatayı kime vereceğim? Gol atıp çikolatayı kazanabilirsiniz. Balon oğlum o. Balon öyle yapılır mı? Geri geri geri. Halının ucundan başlıyor. Hadi bakalım koy onu. 1, 2. Rüzgar ama sıra ablanda. Aa, düştü. 1, 2, 3. Gol! Bu sefer attı Rüya. Hemen gidip çikolatayı getiriyorum. Al bakalım, kazandın. Sıra sende. Golü at, sen de al. 2. Rüzgar da attı. O da kazandı bir tane. Ona da veriyoruz. Tebrikler, tebrikler. Bağır bakayım bir daha. Bir daha bak. Bağ değil, gol. Al bakalım hadi. Yavaş ya, kafa attı çikolataya. Hadi bakalım, afiyet olsun dostlar. Birer tane daha ister misiniz? Devam edelim mi oyuna? Hadi bakalım, bunları yiyin o zaman birer tane daha. Arkadaşlar, sizin aranızdan futbolu seven var mı? Bir de takımları merak ediyorum. Kim hangi takımlı? Mesela Rüya, sen hangi takımlısın?
Fenerbahçe, Rüzgar Fenerbahçe, baba.
Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. Rüya ve Rüzgar. Daha doğrusu şöyle, Rüya Fenerbahçeli, Rüzgar daha küçük olduğu için tam takım belli değil onun. Ama ben fanatik bir Galatasaraylıyım. Rüya da fanatik bir Fenerli. Siz de takımlarınızı bize yazın. Hoşça kalın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.